Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en komik anne ve baba mesajlarını okuyacağız. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir, şöyle bir girebilsek de başlayalım. Hı, aynen buraya bakalım hadi. Hadi ama, hadi ama. Arkadaşlar bu video biraz kısa olacak. Hadi. Heh. Annem. Anne ben sinemadayım. Geç gelebilirim, anahtarım var. Gelince babanlar sana film çekecek. Ne tür bir film? Korku ve dehşet. Güzel olmuş. Anniskom. Ananiskon mu? Çamaşır makinesi aldım. Ana hangi markala? Ee, boş. Boş mesaj attın. Boş işte o. Anne. Oğlum siz ne biçim bir isim veriyorsunuz? İyi geceler canım. İyi geceler anne, sabah lütfen uyandırma. Niye uykumu Ali camda? Kaça kadar matmazel? Bir iki üçte uyanırım. Ali niye camda? Ha şurada dedi ya. Uyan. Şurada. Ali camda. Adı niye camda? Ali kim? Sen yazmışsın. Anne ne diyorsun? Uykumu al camda yaz. <coughs> Bulaşık makinesini e, boşaltmayı unutma. Bu akşam annenlere gideceğiz. Teyzenler de orada olacak. Sen de gelsen iyi olur. Anneannelere pardon. Bir de babanla konuştuk. İstediğim fotoğraf makinesi Canon Mark üçü alacağız. Ciddi mi bu? Tabii ki hayır. Mesajlarımı görüp görmediğini
Kontrol ettim.
Babam bu kim bu arkadaş? Ali Baba. Ali Baba da kim? Ali Baba değil, Baba Ali. Var ya arkadaşım. Baba Ali ne diyorsun kızım sen? Baba diye sana diyorum ya. Tabii. Geçen gün, geçen gün biri beni aradı. E senin sevgilinmiş. Baba benim sevgilim mi var? Yok değil mi? Yazık. Et bakalım. Yarın arkadaşın doğum günü çağırdı. Gel kal diye son kez olacak. İzin verir misin? Hemen hayır deme lütfen. Kaç dakika sonra diyeyim? Heh. Resmin yakıyor baba. Su dök. Anam. Annem. Ne zaman geleceksin? Geç oldu ha ne olduğu halde gelemem.
Yarım saate geliyorum anne. Kaç kere öğrettim boşluk için sıfıra basacaksın. Aman be. Babam var. Neredesin oğlum? Berkelerdeyim baba, ders çalışıyoruz. Sen ne yapıyorsun? Ne yapayım? Ben de diskoda arkamdaki masada bir şeyler içiyorum. Demek ki ikisi de diskoda. <clears throat> D babam mı? Bu ne lan, böyle isim olur babasının? T babam. Ne yaptın oğlum ben baban? İyiyim baba, ne olsun işte Sarıyer'deyim aynı bir beş iki. Baba, ben baban yazma şu mesajları. Sonra numaranın sesli baba çıkıyor. Adın yukarıda. Baba olmak güzel, sen, sana ne lan ben baban. Annesi. Ha, a, git anne, konuşmuyorum seninle. A M K. A M K ne? Azıcık mantıklı konuş. Tamam. A M K. A M K. A M K. <coughs> Arkadaşlar bir tane daha açacağım gelirse. Ben hemen geliyorum. Açayım geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bulduğum yere bakar mısınız ya? Bulduğum yere bak. C N N Türk. Efsanesin ama. Değil mi? <coughs> Arkadaşlar. Geldim. Et bakalım. Yarın arkadaşın... Ya bunu görmedik mi ya? Gördük. Bir saniye. Kızım odanı topla. Anne ben sözelciyim. Toplayamam. Ben de iyi sayısalcıyım. Güzel çarparım. Çat çat. Pat pat. Pat pat şöyle bak. Nasılsın sen? Sen zengin oldun bugün. Ne zengin anne, zaten zar zor geçiniyorum. Ne haber anneciğim? Anne bana mı yazıyor? Neden sordun? Sürekli yazıyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.